Görüntüyü gönderdim başkanım.
Tamam, güzel.
Bu tahrip gücü yüksek bombalardan üçünü Rojava bölgesindeki farklı yerlere koydum. Savama ajanları örgüte verdiği silahları imha edip defolup gitmezse bu bombalardan üçü aynı anda kırk sekiz saat içinde patlayacak. Bölgedeki Savama ajanları, yöneticileri, savaşçıları, binlerce kişi ölecek. Bombaların durması tek bir şarta bağlı. Orta Doğu'ya yerleştirilmek istenen, İslam adına yeni bir kurguyla dengeleri değiştirmek isteyen büyük biraderlerin yeni gözdesi Persli Savama ajanlarının derhal Suriye'den çıkması.
Kim oluyor bu adam ya?
Adım Celil, Kordon Celil. Tabutçuyum. Savama ajanları bölgeden çıkmazsa bölge cehenneme dönecek.
Yapar. İyi tanırım bu iti. Sungurlardan. Psikopatın teki.
Başkan, sıkıştırdık şerefsizleri. Başkan, beni duydun mu?
Bu oyunu bitirin artık. O itin işini bitirin.
Sıkıştın Timci. Fare gibi gebereceksin.
Gebermek sana yakışır lan it! Zerre erkekliğin varsa bırak silahını da kapışalım. Rabbim, imanla ahirete göçmemi nasip eyle. Şehadetimi kabul buyur. Ne oldu lan it? He? Kim geberdi? Komutanım. Ben hain...
Her şeyi biliyoruz koçum. Yiğit adamdan hain, hainden de yiğit adam çıkmaz. Sen Sungurların en yiğit, en has adamısın koçum. Aslanım, çok özledik seni koçum.
Ben de sizi komutanım. Ben de sizi. Lan!
La Yavuz oğlan! Ay!
<laughs> Ya oğlum ağzını burnunu kırmışlar ya lan.
Ağzımı burnumu patlattılar her yerimi.
Ay dağıtmışlar lan.
Bak şu halime ya.
Seni vallahi o kadar çok özledik ki resmen gözümüzde tüttün. Resmen var ya hepimiz Aslı'ya döndük lan. <laughs>
Ee, Aslı yok mu?
He.
Koçum. O seni öldü biliyor.
Ya. Ee, kordon? Kordon nerede?
Ya onu sorma işte ya. Kayboldu. Gazetelere kayıp ilanı verdik, onu arıyor ya.
Şahin. Burada örgütün kaçırdığı çocukların olduğu bir kamp varmış. Onları kurtarmamız lazım. Acil bizi kampa götür.
Bununla kampa giremem ben komutanım. Uzaktan kumandalı bu. Patlatırlar.
Bakayım.
Bu ne koçum? Ayağına pranga mı taktılar?
Ya ben bunu biliyorum. Gerçekten biliyorum. Bu uzaktan kumandalı bir bomba.
Kumandası da o Cemal adisinde. Bir oyun oynanıyor burada. Ölümüne bir oyun. O şerefsiz de gönderdiği kameramanlarla mağarada oturmuş vahşeti izliyor. Benim yaşadığımı görürse bombayı patlatır.
Doktor. Bunu biliyorsan çıkartmasını da biliyorsundur ha? Ha?
Ee, <clears throat> evet e, aga yani gerçekten biliyorum ama iş biraz sakat. Yani mantığını şöyle anlayın. Şimdi pim çıktı mıydı? Bomba aktif oluyor. Ve uzaktan kumandayla da düğmeye bastı mıydı? Bizim Yağız olan e, e, anam bizim Yağız olan havaya uçar. Ya tabii ki de ama bir çaresi var. Şöyle bir çare. Orada çelik bir bileklik var. O bilekliği kesti miydi? Uzaktan kumandayla da patlatsa, aha da şurada patlasın, ne olacak? Aha bunun içinde çeliği kesebilecek bir makas şart.
Aa, ulan demek ki bu şerefsiz prangadan makasla kurtuldu. Doktor, burada bir yerde makas var.
Nerede hani?
Bilmiyorum ama burada bir yerde makas var.
Komutan deredeler demişti. Evet, burada olmaları lazım.
Ya makas dediniz. Aga makasın kralını buldum. Soysuz derede bırakmış atmış. Getir ayağını koy şuraya. Heh, ayağını koy. Evet. Aha. Ya Allah.
Elinden de her iş geliyor ha doktor.
Sen bir de beni mantığı açarken gör.
Hadi doktor acele et hadi.
<laughs> Ulan yine yırttın ha.
Hadi acele edin hadi çıkalım hadi.
Aga kundiler geliyor ha.
Hadi acele edin hadi.
Çabuk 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 çabuk.
Bu ne lan? Ne olmuş burada?
Çek buraya çabuk.
Bu ne lan? Bu ne lan?
Kameraman orada ne oluyor lan?
Lan Cemal, kıvrak, ne yürüyorsun lan, özledin mi beni? Aga gel gel, ne buldum?
Ulan Cemal şerefsizi. Orada mısın?
Kumandayı ver, kumandayı ver.
Sıkı dur şerefsiz. Canını almaya geliyorum.
Bunlar nerede çıktı lan?
Bunlar kim başkan? Neler oluyor?
<laughs> Görüşürük.
Görürsün biraz sonra neler olacak gerizekalı. Kim olacak? Sungurların komutanı. Lan geliyorlar, lan geliyorlar. Bir şeyler yapın, alarm verin. Adamları topla. Gebertin lan şunları.
Emredersin başkanım.
Hadi.
Toplanın lan! Toplan hadi!
Hadi oğlum hadi.
Hadi hadi hadi!
Geç şöyle.
Çabuk!
Hadi lan. Geç. Geç şuraya.
Ulan gerizekalılar! Kampa saldırı olacak! Hazırlanın! Herkes silah başına hadi! Hadi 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 hadi!
Hadi çabuk hadi.
Hadi!
Hadi lan.
Al bunların hepsini cephaneliğe götür. Silahlansınlar.
Biz silah nedir bilmiyoruz komutan.
Arkadaşlarınız öğretir size. Hadi yürüyün hadi. Hadi hadi hadi.
Komutan! Komutan! Ne olur yapma. Onlar çocuk, ölür hepsi. Ah!
Sen karışma lan. Ölecekler tabii. Niye doğdu bunlar ha? Sallanmayın lan hadi.
Buradan sonra bizi görürler.
Ya aga bunlar çok kalabalık ya.
Birimiz dikkati dağıtmalıyız. Şerefsizler onunla uğraşırken ağır silahı ele geçirmemiz lazım.
Tamam aga, o iş bende, ben oyalarım.
Tamam doktor. Hadi. Allah yardımcınız olsun.
Lo! Lo! Ne yapıyorsunuz lan?
La, la, la bütün baş belaları burada.
Malhoşlar! La oğlum, pisi pisine gebermeyin. Gelin ölmeden teslim olun. Lo!
Fadıl ne bekliyorsun?